Aksigorta'dan beşi bir yerde fırsat. Aksigorta ev eşya sigortası sahiplerine beşi bir yerde çok avantajlı hizmetler hediye ediyor. Aksigorta ev eşya sigortasıyla evinizi, eşyanızı, ailenizi ve komşularınızı güvence altına almakla kalmıyor, avantajlı hizmet paketlerine de ücretsiz sahip oluyorsunuz. İşte beşi bir yerde hizmetler. Avantajlı diş paketi, diyetisyen hizmeti, halı yıkama hizmeti, kuru temizleme hizmeti, tüketici koruma hizmeti. Siz de ayda sadece 20 TL'den başlayan fiyatlarla ve kredi kartınıza 12 taksitle Aksigorta ev eşya sigortası ve beşi bir yerde avantaj hizmetlerinden yararlanmak istiyorsanız www.aksigorta.com.tr adresini ziyaret edebilir, 444 27 27 numaralı telefondan Aksigorta Hizmet Merkezi'ne ulaşabilirsiniz. Aksigorta ev eşya sigortası ve beşi bir yerde avantaj paketlerini aman kaçırmayın.